Abi daha bekleyeceğiz mi?
Sen saat tutuyor musun?
Tutuyorum abi.
Tamam alacaksın paranı, merak etme.
Tamam abi. Aman abi gözünü seveyim. Abi çoluğum çocuğum var, yapma abi.
Ula dur ya, Allah Allah. Al bu 100 lirayı.
Abi önemli değil, parayı verme. Yeter ki şu silahı.
Ula kardeşim seninle bir alakası yok ya. Al bu 100 lirayı sen. Ha bu 50'yi de al, bu da beklediğin için.
Sağ ol abi.
Bana da hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Allah'ım sen beni affet.
Söyle Halis.
Komutanım iyi misiniz?
Ula bunun için mi aradın beni?
Komutanım, Tugay'da bir haber olursa beni ara demiştiniz.
He, ne oldu?
Komutanın yanındaydı komutanım. Yavuzlar Elbalı'yı emniyet müdürü aramış. Bakır şikayetini geri çekmiş komutanım. İş çözüldü.
De bir daha bakayım.
Osman da, Poyraz'daki çocuklar da kovuşturmaya uğramayacaklar komutanım. Hepsi temiz. Ayrıca adam özür de dilemiş komutanım. Komutanım orada mısınız?
Halis, biraz sonra beni çarşıdan al. Acilen bir çaydanlık çay içmem lazım.
Emredersiniz komutanım.
Ula Hercele. Saniye farkıyla yırttın. Saniye farkıyla.
Bugün çok içtim be abi. Ciğerim kavruldu ya.
Ya Seyfi ya. İçmeyip de ne yapacağız yani ha? Bugün emniyet müdürünün odasına gittik. Ha? <laughs> Tükürdüğümüzü bir güzel yaladık. Adam bile hani halime acıdı yani ha. Hani dedi ki ya Bakır Bey dedi ya. Hani bu şikayetinizi niye geri çektiniz dedi. Ha? Hani bir tehdit mi var, bir baskı mı var, ne var yani, niye?
Sahi abi ya. Biz niye böyle bir şey yaptık abi? Yani uzmanı da sepetledik. Her şey fıstık gibiydi abi ya.
Seyfi, ya oğlum bunlardan o kadar çok var ki. Ha? Bunların arkası çok kalabalık. Hani biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Bitmiyorlar Seyfi, bitmiyorlar. Seyfi, senin işin gücün yoktur. Gitsene sen. Tamam. Hadi şey kalsın. Vay vay vay. Oh.